İsmim Çağla. Bugün sizlerle kısa bir canlanma ve esneme pratiği yapacağız. Pratiğimize başlamadan önce bir kalçanıza ve dizlerinize bakın ve benim gibi eğer dizleriniz hafif yukarı doğru kalkıyorsa kalçanızın altına bir yoga bloğu ya da minder, yastık, katlanmış battaniye koyarak dizlerinizin daha rahat aşağıya doğru kendini bırakmasını sağlayın. Evet, kalça eklemi de daha rahat edecek böylece. Ve öndeki bacağınıza bir bakın, sağ bacak mı, sol bacak mı? Ve ağırlığınızı iki oturma kemiğine eşit bir şekilde dağıttığınızdan emin olun. Şöyle geriye doğru çökmeden kambur, öne doğru yuvarlanmadan, sağa sola kaykılmadan tam kalçadaki iki oturma kemiğinizin üstünde rahat, omurganız kendi doğal dikliğinde yukarı doğru uzasın. Başınızın tepesiyle böyle yukarı doğru çekildiğinizi varsayın. Ve çok minik bir hareket, çenenizi hafifçe göğsünüze doğru çekin. Bu oturuş, bu duruş prensibi aslında bizim meditasyon yaparken de kullanabileceğimiz bir oturma şeklimiz. Çok güzel. Ve şimdi yavaşça başlayalım pratiğimize. Dikkatinizi ellerinize getirin. Elleriniz rahat olsun. El bilekleri, dirsekleriniz rahat olsun. Ve şöyle yavaşça nefes alırken omuzlarınızı çekin kulaklara. Nefes verirken geriye doğru yuvarlayın. Al nefes, omuzlarını yuvarla kulaklara. Nefes verirken geriye doğru. Ve böyle kolların da kendiliğinden hareket etmeye başlasın. Sanki denizde yüzüyoruz sırt üstü. Omuzlar güzel daireler çiziyor. Ve bu daire çizme işine dirseklerimiz de katılsın. Ve belki hareket biraz daha büyüyor burada. Çok güzel. Ve artık kollar, el bilekleri de böyle kollarla, evet. Göğüs kafesi açılıyor. Arkada kürek kemikleri güzelce hareket etmeye başladı. Ve kollarım tamamıyla bağımsız, sanki kendiliğinden çabasız yukarı ve aşağıya doğru hareket ediyor. Çok güzel. Ve kollar gerideyken şimdi geriden öne doğru hareketi ters. Burada omurganın hareketi biraz değişiyor. Ve mümkün olduğu kadar büyütelim.
Eklemlerden sesler gelebilir. Ve şimdi omuz başları öndeyken hafifçe geriye doğru alalım. Çok güzel. Nefes alırken kollarla uzağa yukarı doğru. Nefes verirken dirseği bük, kollar yere paralel, hafifçe göğüs kafesini aç. Al nefes uza yukarı doğru. Nefes verirken arkada kürek kemiklerini güzelce yaklaştır birbirine. Birkaç kere daha. Ve nefes alışın verişin hareketle bir arada olsun. Nefes al, uza. Bu sefer nefes verirken sol elin yerde, sağ kolla şöyle bir uza yukarı doğru. Bütün şu sağ hattının esnediğini, açıldığını, uzadığını fark et. Ve nefes verirken sağ kalçanı bastırarak sola doğru ve el bileğini, dirseğini rahat bırak. Şöyle sola doğru yaylanarak. Bakışların yerde olsun ki boynun biraz daha rahat eder. Yerdeki elin sağlamca yere basıyor ama gergin değil. Üstteki kolun tüy gibi hiç düz kullanmaya çalışma. Çok güzel. Ve şimdi nefes alırken iki kolla uza tekrar yukarı doğru. Nefes verirken bu sefer sağ kolunu avuç içine koy yere. Sol kalçayı güzelce bastır. Sol kolla bir uza. Ve nefes verirken sağa doğru. Burada böyle sopa gibi durmaktansa yaylan hafif hafif. Parmaklarını, bileklerini, dirseklerini serbest bırak. Bakışların yerde olursa, en azından benim öyle oluyor, boynun rahat eder. Ve hafif hafif yaylan. Bedeninin sol tarafı koltuk altından, belki böbrek, sol böbreğine kadar hissediyorsun. Çok güzel. Aldığın nefesle yavaşça uza yukarı. Şimdi nefes alırken kollarla öne doğru gel. Sırtını bir yuvarla. Kal burada birkaç nefes. Ve bu hareketi şimdi ritmik olarak yapacağız. Al nefes, uza yukarı. Nefes verirken sırtını yuvarla, kedi sırtı gibi. Nefes al, uza. Kalçan çok hareket etmiyor. Nefes verirken yuvarla. Bir kere daha nefes al, uza. Nefes verirken yuvarla. Al nefes, uza. Nefes verirken kollarını arkada ör, parmaklarını ör, geçir birbirine. Aldığın nefesle göğüs kafesini aç. Eğer boynunda bir sorun varsa başını hafifçe geriye doğru atabilirsin. Ama benim gibi fıtıklıysa boynun, boynunu merkezde tut. Şimdi sağa sola hafif hafif çevir omurganı. Boynunu çok zorlamadan, özellikle bu pratiği sabah yapıyorsanız biraz daha dikkatli olarak, sabah vücudumuz daha katı çünkü.
Şimdi al nefes. Bir kendini tekrar karşıya doğru aç, göğüs kafesine nefes verirken kollar gelsin, eller dizlerin üstünde. Şimdi gerideki bacağını, ben hala bloğumun üstünde oturuyorum. Rahatlatıyor bu benim kalçam ama istiyorsan, rahatsız oluyorsan alabilirsin kalçanın altından ya da dene mutlaka kullanmıyorsan. Gerideki ayağını getir öne doğru. Çok güzel. Nefes al, uza. Nefes verirken göğüs kafesinde dön sağ dizine doğru. Sol elin sağ bacağının üstünde, sağ elin geride iki kalçanın ortasında hafifçe çevir göğüs kafesini. Boynunu çok zorlama. Gözlerin açık ve aktif bakışlarla sanki böyle odanın gerisini görebilecekmiş gibi nefesini tutmadan. Aldığın nefesle önce göğüs kafesini, sonra başını yavaşça gel merkeze. İki kol bir uza şöyle. Yanlara doğru bir tekrar esne ve şimdi sağ elin sol dizinde, sol elinde geride göğüs kafesini çevir. Her iki omuzun rahat, kulaklarından uzakta, nefesin aktif. Ve buradan yavaşça önce göğüs kafesinde, sonra başından merkeze doğru gel. Bacaklarını uzat öne doğru. Kalçamın altından çıkarıyorum artık bloğu. Şöyle yine oturma kemiklerinin üstündesin. Bacakların rahat, ellerin arkada ve parmakların dışarı doğru göstersin. Bileklerini birbirine doğru yaklaştır. Göğüs kafesin şöyle bir rahat. Birkaç nefes. Göğsünü şişir, başını geriye doğru al. Boynun yine zorlanmıyorsa ve verdiğin nefesle gel merkeze, parmakların karşıya doğru göstersin. Burada el bileğini nasıl kullanmak istiyorsun? Bazılarımız parmaklar önde, bazılarımız geride. Hangisi daha rahat oluyorsa. Ama omurgan kendi doğal dikliğinde, çok çökme omurgana. Ayak parmaklarını aç kapa. Evet. Ve nefes alırken parmaklarını çek kendine doğru, nefes verirken uzat. Al nefes, çek parmaklarını, nefes verirken uzat. Ve burada dizlerinin aslında nasıl güçlendiğini fark etmek çok kolay. Bacakların arasını biraz aç. Ayak bileklerini şöyle güzelce bir çevir. Yine bileklerden sesler gelebilir. Ters yöne.
Çok güzel. Şimdi yandan göstereceğim. Ayak tabanlarım mat genişliğinde açık ve dizlerimi bir arada sağa doğru bırakıyorum. Burada sol dizim sağ topuğuma geliyor. Bu hizayı bir bul ilk önce. Ve yavaş yavaş şöyle çevriliyorum. Bir sağa, bir sola. Hem kalça eklemi hem diz eklemi. Nefesleri tutmadan. Ve şimdi ben burada sağdayım. Siz hangi taraftaysanız çok önemli değil. Dizler düşsün bir tarafa ve yavaşça gövdeni de çevir. Dizlerinin düşmüş olduğu tarafa. Nefesi tutmadan parmak uçlarında. Aldı nefesle yavaşça gel merkeze doğru ve diğer taraf. Buradan omurganı da şöyle bir güzel twist, çevrilme. Aldığın nefesle yavaşça gel merkeze doğru. Şimdi rahat bir bağdaşta olabilirsin yine bloğu kullanarak ya da benim gibi burada dizler ve üst bacak izin veriyorsa topuklarını bırak, pardon kalçanı bırak topuklarına doğru. Eller uygun oldu bacakların üstünde. Şimdi biraz da boynumuza bir bakalım. Şimdi başlangıçta boynun merkezde, başın merkezde. Al bir nefes. Nefes ver. Ve aldığın nefesle başını çevir sola doğru. Boynunun sağ tarafının açılmasını, esnemesini fark et. Bir nefes kal. Bir nefes verirken başını getir merkeze. Bu sefer sağ tarafa doğru. Bu sefer de boynun sol tarafı esniyor. Bakışlar aktif, gözler açık. Bir kere daha. Al nefes, başını merkeze doğru getir. Nefes verirken sol omuzdan geriye doğru bak. Aldığın nefesle başını merkeze doğru getir ve bu sefer sağ tarafa doğru bak. Nefes al, gel merkeze. Nefes verirken başını iyice düşür, göğüs kafesine doğru. Ve buradan başını kaldırmadan sol omuzundan sağ omuzuna yuvarlaklar, daireler, yarım daire.
Boyun omurlarımız oldukça zayıf omurlar. O yüzden çok hızlı, fevri hareketlerdense nefesin yavaşlattığı hareketler. Bakışlar açık. Kapalı olursa biraz midemiz bulanabilir belki. Ve şimdi al nefes, gel merkeze. Yavaşça başını kaldır. Çok güzel. Aldığın nefesle kollarla uza yukarı, parmaklarını ör, avuç içlerini yukarı doğru çevir. Şöyle bir sağa sola. Al nefes yukarı doğru uza. Nefes verirken serbest bırak. Kolları düz bir biçimde uzatın. Sol kolu sağ kolun üstünden geçirin. Ve kollar birbirine şöyle adeta sarılsın. Dirseklerinizi nefes alırken göğsünüzden uzaklaştırın ve yukarı doğru uzayın. Nefes verirken öne doğru sırtınızı yuvarlayarak kapanın. Al nefes, uza yukarı doğru. Unutmayın dirsekler hem göğüsten uzakta hem de kollar yukarıda. Nefes verirken kapan. Bir nefes daha. Al nefes, uza yukarı doğru ve burada kal. Boynunu zorlamadan kollar hem mümkün olduğu kadar olabildiğince yukarıda hem de bedenden uzakta. Bir nefes daha. Ve aldın yeni nefesle kollarını getir merkeze ve serbest bırak. Evet. Şimdi dikkatini sol koluna doğru getir. Sol kürek kemiğin nasıl fark et. Hisler. Aldığın nefesle kollarını tekrar uzat. Bu sefer sağ kol solun üstünden geçiyor. Dirsek üstü, üst üste geliyor. Ve aldığın nefesle dirsekleri hem göğsünden uzaklaştır hem yukarı doğru uza. Nefes verirken öne doğru kapan. Kalçan oynamıyor. Nefes al, uza yukarı doğru. Nefes verirken yavaşça kapan. Al nefes, uza yukarı doğru ve burada kal. Nefeslerin aksın rahat. Kolların hem yukarı hem de dirsekler hem bedeninden uzakta mümkün olduğu kadar. Ve aldığın yeni nefesle kollarını merkezine doğru getir ve serbest kal. Burada kolları bir sallayalım şöyle.
Evet. Ve yavaşça masa pozuna doğru gel. El bileklerin omuzunun altında, dizlerin kalçanın altında. Nefes al. Başını ve kalçanı geriye doğru at. Nefes verirken sırtını yuvarla, bakışlar göbek deliğinde. Al nefes, kalçan başın geriye doğru. Bakışların iki kaşın ortasında. Nefes verirken sırtını yuvarla, bakışlar göbek deliğinde. Bir kere daha. Nefes al, uza. Evet, omurgan güzelce uzasın, esnesin. Nefes verirken sırtını yuvarla, bakışlar göbek deliğinde. Ve buradan yavaşça kalçanı bırak, topuklarına doğru. Kollarınla, dizlerin arası açık olabilir. Karnını rahatça bırak, göğüs kafesini rahatça mata doğru bırak. Kolların uzasın, omurgan uzasın. Nefesin rahat. Ve şimdi kalçanı hiç oynatmadan sadece kollarla ve göğüs kafesinle sağa doğru gel. Ben çok gelemiyorum mikrofondan dolayı. Ne kadar esneyebiliyorsanız sağa doğru. Al nefes, gel ortaya ve şimdi sol tarafa doğru. Kollar hem uzuyor hem de çevriliyor. Ve aldığın nefesle gel ortaya. Şöyle avuç içleri mat genişliğinde açılsın. Alnın yerde, göğüs kafesin yerde, dirseklerin yerde, kalçan topukların üstünde. Yani parmak uçlarına gel. Al nefes, başını kaldır ve karşıya doğru bak. Nefes verirken alnını koy tekrar yere. Bir kez daha nefes al, başını kaldır. İyice başının tepesiyle karşıya doğru uza. Kalçan topukların üstünde. Nefes verirken bırak. Bir nefes daha. Nefes al, uza. Koltuk altlarında, kolların içlerinde, omuz eklemlerinde hisset ve kalçanı hiç oynatmadan bak bakalım el parmaklarına biraz daha gidebiliyor musun? Bir nefes daha. Nefes verirken yavaşça her şeyi bırak. Dirseklerin yerde, avuç içlerini kaldır yukarı doğru. Ah, ağızdan bir nefes ver. Ve buradan yavaşça kaldır kendini. Dizlerini birleştir.
Ellerin bacakların üstünde. Birkaç nefes, gözlerin açık ya da kapalı. Yine o ilk başta dersin başında tarif ettiğimiz oturma halindesin. Beden ağırlığını oturma kemiklerini eşit bir şekilde dağıtıyorsun. Başının tepesiyle yukarı doğru uza. Çeneni hafifçe çek göğsüne doğru. Ve buradan kollarını al geriye. Ben biraz daha şöyle merkeze doğru geleyim. Nefes al, şöyle kollarla uza. Sanki biri seni çekiyor arkadan ama gövden çok da kaymasın geriye doğru. Nefes verirken yavaşça başını koy yere. Bir uza şöyle yukarı doğru. Aldığın nefesle yavaşça merkeze doğru gel. Eller bacakların üstünde. Bu sefer sırtındaki, omuz eklemindeki hislere, fiziksel duyumlara odaklan. Ve buradan yavaşça dersi kapatmak için kısa bir şavasana matın üstüne rahat bir biçimde yat. Bacakların belki mat genişliğinde nasıl rahat ediyorsan, kolların koltuk altlarını rahat edecek bir şekilde gövdenden hafifçe uzakta, el parmakların rahat, çenen alt çenenden uzakta.